Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelden bahsedeceğim. Bu yeleğimi 8 yaşındaki bir kız çocuğumuz için hazırladım. Bakın şöyle göstereyim size. Bugün bunun ölçülerini ve model kurumunu anlatacağım. Bu modelim kanalımda var. Yapılışını anlatmıştım. Şimdi size ölçülerini vermek istiyorum. Ben bunun ölçülerini alırken tişörtlerinden, bodilerinden bir tanesini kendime ölçü olarak kullandım. 3,5 numara şiş orta kalınlıkta Nako'nun bir ipini kullandım. Arka bedenimiz 37 santim. Şöyle göstereyim. Evet. 37 santim arka bedenimizin genişliği var. Koltuk altı ile etek arası 39 santim. Şöyle kamerama sığmıyor. Şu koltukla omuz hizası 16 santim. 16 santim. Arkayı kaç ilme başladım? 94 ilme arka başladım. 94 ilme. Bunu tam ikiye katlayarak 7 ilme, 94 ilmeği ikiye böldüm. 7 ilme, 8 ilme de fazla koydum. Döşler için fazla koymanız gerekiyor. Düğmeler üst üste gelecek. Şu kenar bandımız için 57 ilme de buraya koydum. Döş için 57 ilme başladım. Bakın şöyle gösteriyorum. Şu gösterdiğim ilik evi açtığım sol döş. Bu da sağ döş, bakın.
Koltuk kısmını koyarken şöyle anlatayım. 19 ilmeğiyle koydum koltuğunu, koltuk kesimini. 8 ilmek bant olarak geriye kalan kısmını kestim. Koltuk oyuntusu için kestim. Şu bant kısmını tamamlayıncaya kadar şurayı kesmedim bakın. Şu bant kısmını döş kısmıyla koltuk kısmını ayırdığım anda, koltuk kesintisini yaptığım anda döş kısmını da kesmeye başladım. Bakın. Evet, bir 9-10 santim kestim. Kesinti bittikten sonra şu bantımızı devam ettiriyorum. Düz çıkıyorum, devam ettiriyorum. Şunu yaka kısmına dikeceğim şöyle. Şu omuz kısmı olacak. Şurayı da dikeceğim. Modelimin kurulumunu anlatırken şöyle anlatayım size. Modelimiz 5-6 ilmeden oluşuyor. Bakın şu kenarda giden düz. Şöyle anlatayım. Kenarda giden düz 2 2 4 5 ilmeden oluyor. 5 ve katlarından oluşuyor. Şu kenarda giden düzleri kenara, bandın kenarına getirdiğiniz anda her iki taraflı da modelimiz daha düzgün duracaktır. Bu model 4 sıradan oluşuyor. 3 sıra düz örüyoruz. Bir sırada modelimizi koyuyoruz. İnşallah şimdi bunun yapımını tekrar göstermek istiyorum size. Yeleğimin kenarında ben pirinç kullandım. Pirinç modeli çok güzel gidiyor bu tür tarz yeleklere, modellere. Kenarımın düz durması için bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters örüyorum.
İlk tabanda bu modeli kurarken bir sıra düz örün. Bir sıra düzden sonra bakın şu ortada giden düz ilmemiz. Kenarına hemen bir tane başına atıyorum. Arttırıyorum yani bir tane düz örüyorum, bir tane ters örüyorum. 3 ilmemi bir kesiyorum bakın. 1 2 3. 3 ilmeği toplayıp bir kesiyorum. Yanındakini tekrar kesiyorum. Bakın 3 tane haroşam olmuş oluyor. Düzümün yanına bir tane arttırıyorum. Bir tane haroşa ters örüyorum. Üçünü toplayıp bir kesiyorum. Bir tane o arttırdığım ilmeği tekrar ters olarak örüyorum. Başına bir atıyorum. Şu ortada giden düzümüz. Şu düzü örüyorum. Model şuradan ibaret. Bakın şurası 2, 4, 6. Şu ilmeği saymazsanız 5 tane ilmeden oluşuyor. Bakın 2, 4, 5. Şu arttırdığımız ilmde bunu keseceğiz. Şu iki düzün arası 5 ilme. Tekrar bir tane arttırıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bakın üçünü bir yine kesiyorum. Bir tane daha ters arttırıyorum. Başına atıyorum düz imleği. Tekrar başına atıp yine örüyorum. Arkadan hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters olarak örüp geliyoruz. 3 sıra ördükten sonra önden modelimizi kurduktan sonra arkadan ters olarak örüyoruz. Ön yüzümüze geldiğimizde düz olarak örüyoruz. Arkadan ters olarak ördüm geldim. Şimdi bu düz yüzümüzde sadece düz örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Arkadan da tekrar ters olarak öreceğiz. Bakın 3 Arkadan ters olarak ördük geldik. Ön yüzden de düz örüyoruz. Arkadan tekrar ters olarak örüp gelip ondan sonra model koyacağız. Bu modelimin detaylı anlatımı kanalımda var. Eğer merak edip örmek isterseniz oradan seyredebilirsiniz. Ben size hem bu yeleğin ölçülerini hem de tam olarak örülmüş şeklini göstermek için size bu videoyu çekmek istedim. Şimdi size tekrar bunun ebatlarını vermek istiyorum. Tekrar söylüyorum. 8 yaşındaki bir kız çocuğu için hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, diğer örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bakın 37 santim eni var. 37 santim eni. Koltukla etek arası 39. Boy ölçümü tam omuzla eteğin arasındaki boy 57 santim. Bitmişi böyle. 3,5 numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta Nako'nun ipini kullandım. Bakın örecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.